Fikret, hiç böyle şeylerle karşılaşacağın aklına gelir miydi?
Gelmezdi. Ama hayat böyle değil mi amca? Asla olmaz dediğimiz yerden sınanıyoruz. Aklımıza gelmeyen başımıza geliyor her zaman.
Doğru. Hayatın manası da bu zaten. Her adımımız bir sınav. Her hareketimiz bir imtihan. Züleyha da Yılmaz'ın imtihanı oldu işte.
Yılmaz çok mu seviyordu Züleyha'yı?
Çok seviyordu. Mahpustan çıkıp da Demir'in karısı olduğunu öğrenince gitti bile bile Müjgan'la evlendi.
Bu Demir Yaman zorla almış Züleyha'yı. Öyle mi?
Kim anlattı sana bunu? Yılmaz mı?
Hı hı.
Yılmaz yanlış yaptı. Müjgan'la evlenmeyecekti. Çünkü aşık değildi. Bak şimdi mutsuz. Görüyorsun işte. Her gün içi kan ağlıyor.
Amca bu son olan olayla ilgili Züleyha'yı gerçekten Müjgan mı vurmuş?
Maalesef. Aşk işte. Minel aşk. Mevlana diyor ya, aşık ol, aşkı seç ki seçilmiş olasın. Rabbim hamurumuzu aşk denilen şeyi koymuş ki insan olalım. Sevgimiz yücelsin. Bize bağışettiği dünyaya sevgiyle bakalım. Ama denge var yeğenim. Denge mühim. Denge olacak. Aşkta da husumette de denge olacak. Hayat da zaten bir denge sanatı. Evlat ne oldu? Demek Yaman'ın Demir savcıya gitmedi öyle mi?
Gitmedi. Borçlandırdı beni.
Mezkur tarihte Züleyha Yaman'ı üstüme kayıtlı silahla vuran benim karım Müjgan Akkaya'dır. Demir Yaman'la konuştuk. Ailelerimizin selameti için karşılıklı susma kararı aldık. Gelecekte ailelerimiz arasında bir anlaşmazlık olursa iş bu kağıttaki yazılı olanların doğruluğunu ve Demir Yaman'ın bu yazılı ifademi savcılığa vermesini kabul ediyorum. Yılmaz Akkaya.
Oldu mu?